Kapatayım.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Şey yapayım.
Battlefield ikinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, Skype'da Emre var. Ee, şimdi oynayacağız.
Merhaba.
Bakalım kim yeniyor, ona göre takımımızı seçelim.
Yeah.
Ya, Mac'e geçeceğim ya.
Sana geliyor mu lan müzik sesi?
Geçsene Mac'e. Kardeşim. Ha, geç Mac'e.
Böyle kadar bari.
Mac'e geç. Ya abi.
Position cleared and under control.
Special Force.
Anti-Mage ne? Dota'ya sığamamış, başka oyunlarla bir linklenmiş.
Şurada kalalım. Peki.
Oyunlara bir link. Oha, adamlar Anti-Mage'i şeye P S'e uyarlamışlar.
Arkadaşlar. Pek iyi olduğum söylenemez oyunda. Aslında multiplayer'ında.
Ha? Hiç iyi değil hatta.
O kadar da değil canım. Abartma sen.
Headshot falan atabiliyorsa iyi.
Az sonra fail olacak bak, <laughs> dediğim dediğin çıkacak senin mal gibi kalacaksın.
Acı sıkıldım, LoL oynamak istiyorum.
Şu mikrofonu düzelteyim.
Eee, LoL oynamak istiyorum.
Ah, düzelt. Ee, beyler bana şey follow me, beni takip edin. Bana gelin.
<laughs> Follow me de lan. Q'ya bas.
Oğlum hiç mi İngilizcen yok ya? Allah bizi. Hocam ne yapıyorsun?
Headshot atıyor.
Lan benim adam bana sıktı.
Sıkıyor kanka, friendly fire var.
Oğlum manyak mısın?
Koş lan oğlum shift'e basıp. Öldürdü mü seni?
La oğlum mavi
Ben de görüyorum ha, ben öldüreceğim onu, karışmam. Karışmam, öldüreceğim ben onu.
beni nasıl öldürdü o ya? Oluyor lan.
Tamam. Ben...
Burada az adam var ya. Ya ben Mac miyim ya? Yo. Nasıl öldürdü o beni? Ya niye öldürdü? Düşman da gözüküyor.
Tamam.
Ay anlamadım, ne oluyor ya? Kim tanklanmış?
Headshot at.
Kim sıkıyor ya? Aa, ne oluyor abi? Şşt. O bizden. Rütbeli, ben onu takip edeyim.
Hacı video bir yarım saat falan olacak mı?
Bekle hocam, ne yapıyorsun sen? Hocam ne yapıyorsun sen?
Ha?
Efendim?
Video bir yarım saat falan olacak mı?
Ya işte oyun bitene kadar mı diyeyim, ne yap? Oyun bitene kadar da
Oyun, oyun bitene kadar o o bir saat olur keseriz onu.
çok uzun sürer. Abi ah dur. Lan sıkamadım ya. Aa geldi. Lan şerefsiz ya. Nereden geldin ya? Abicim adam kaçtı, beni öldürdü ya.
Adam kaçıp öldü.
Lan.
Hacı o zaman oyun bitene kadar ben M iki oynayacağım. Sıkıldım.
M X. Öf. Ah.
Şeyin, senin oyun bitsin, LoL'e gireceğim zaten. sekiz level olacağım. sekiz mi yedi mi artık? yedi idim, sekiz olacağım.
Ben LoL'ü hala kuramadım.
Oha öldü. Hayır.
Manyak mısın lan?
Ama kurulmuyor.
Nasıl kuruyorsun lan oğlum?
Bildiğin yüzde otuzda yüzde otuzda kalıyor.
Ben, ben, oğlum ben kuruyorum. Benim kuruldu son patch'te var hatta.
Ben hiç güzel yerlere gelmedim. Burası berbat.
Manyak sarmıyor git lan. Ya oğlum bir git.
Ah düştü. Ya ben niye buraya geldim abicim? Aa adam. Yo değilmiş.
Bak küfür edeceğim git.
Koş.
Lan takıldı oyun.
Sesim iyi geliyor mu ya?
Fuck you.
Şu anda kendi sesimi duyamıyorum.
Evet. Hayvan gibi geliyor.
Aa.
Lan elim kanıyor. Belki peçete
Ah
Aa canım.
ver.
imiş.
Aha nereye geldim?
Ah kilitledim adamı.
Evet.
Bağırma.
Lan! Ya abicim ya. Bir de iki nedir? Rezillik ya. Allah rezillik yemin ediyorum. Lan adam yok. Bildiğin adam yok. Tek başıma duruyorum.
Yok.
O ne lan? Arkadan gelecek ben mal gibi böyle leş gibi öleceğim burada. Hadi beyler bir gelin. Neredesiniz?
Va ya ya va va la.
Ya şu mikrofonu ben bir rahat edeceğim bir biçime getireyim.
La bir git anasını satayım ya.
Şöyle daha güzel. Ee ben o zaman buradan dümdüz yardırayım.
Fuck you. Fuck you. Fuck you. Aynasını yaparım.
Daha kastı.
Fuck you. Ee,
Dur.
Ya ben yine de burada bekleyeceğim abi.
Dur.
bu taşlar niye pahalı la? Niye bu kadar pahalı bu taşlar?
Buraya. Ya pusma, niye pusuyorsun manyak? Ben buradan yardıma gideyim. Ee, ne diyeyim? Go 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 diyeyim.
Ben yaparım.
İlla bir şey diyeceğim.
Go go dede. Go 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 dede. Go dede.
Oha bizim full adamlar oradaymış. Ben niye buradan gidiyorum? Aa adam. Aa, aa bizim adam öldürdü. Of of. Ne oluyor abicim? Dur şu bayrağı alacağım. Alacağım.
Hacı o bayrağı almak o kadar kolay değil işte.
Ben full alıyorum.
Lan gidin anasını satayım.
Ah.
Siz nasıl heriflersiniz?
Ah bin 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 of. Gelin lan.
Gelin lan.
Lan.
Eee.
Şşt, kastı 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 on üçe düştü F P S.
<clears throat>
Şöyle. Lan git <laughs> N F S'ye, yani N F S gibi oldu. <laughs> Araba kullanıyorum aslında şu traktör. Çok zevkli. Vallahi çok zevkli.
Araba kullan.
Şşt. Ne oluyor? Oha!
Araba kullan.
Oha! Tank geldi. Tank geldi hayvan. Hayvan öldürdü, tank geldi.
Öldürdü. <laughs> Patlattı demiyor da öldürdü.
Tamam arkadaşlarını çağırıyor, ben gidiyorum.
Bu nedir abi? bire üç oynuyorum. Böyle bir rezalet yok ya. Bildiğin rezalet ama. Oyun orijinal beyler bu arada.
Gelin lan. Hepinizi öldüreceğim.
Orijinal olmadan oynanıyor mu ki bu?
Laf atıp durmayın lan. Orijinal değil diye. Size ne?
Oynanmaz herhalde.
Yanlış açtım zaten yüzde yüz.
Oynam.
Orijinal.
Beraber de oynayabiliriz aslında. Ama
Hoş git.
Canlı yayın.
Kimse oynamaz ki. Kanalda ikimiz var. <laughs> Sadece başka kimse yok. Lan hayır hayır ya, düştüm. Hep böyle oluyorum bak. Single player'da da öyle ölüyorum. Aa adam vallahi adam gördüm şerefsiz, gel.
Düşerek. La oyalayın iki dakika şuradan cesaret pelerini alacağım.
Gel gel.
Oo görevler birikmiş.
Gel gel.
Görevi, görevi kim takar görevi hacı?
Gel sana direkt gel. Gel.
Oyalayın abi, siz oyalayın, ben şuradan pelerin alacağım. Ha, ha, ha.
Gel.
Fuck you!
Ne bağırıyorsun ya?
Lan.
Yusuf'a vurdum edit piçi.
Şşt. Sıkma. Abi adam nereye gitti ya?
Oğlum bak güçleneyim var ya. He, hepinizi hepinizi fuçklayacağım.
Aa, demin buradaydı.
Bir git lan, maganda mısın ne boksun.
Abi sus bir dakika, sus.
Al şuradan pelerini he.
Lan hayır.
Tamam kaç. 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 Oh kaçtım.
Ah elime vurdum ya.
We've lost control of an
Nereye?
Lan ne ama salak bir insanım ben ya.
outpost.
Adam kendine salak diyor.
Lan hiç adam yok mu? Bir tane lan. Bir Allah'ın kulu yok mu burada?
Bok gibi salak.
Lan map'te kaç kişi? Bu nedir ya?
elli.
Koskoca map'te kaç kişiyiz abi, bu ne? Sıkıyor bayıyor yani.
Koskoca map'te elli kişisiniz hacı.
Ne elli kişiyiz oğlum falan.
elliden daha fazla belki. Dua et B F üçteki gibi değil ha.
Çatıya çıkacağım.
En kısa zamanda Origin ve Steam hesabı açacaklar.
B F üçte işte bilgisayar kaldırmıyor. Kaldırıyor da kasıyor mal gibi.
Cuma gününden sonra Origin
Berbat berbat.
sağ diyorum sana.
Şşt!
Cuma gününden Origin ve Steam hesabı.
Hop birader. Kime sıkıyorsun sen?
Kovalama lan! Ya oğlum bizimkiler böyle psikopata bağlamış ha.
Lan bu nedir abi?
Ne, ne kadar iyi bir herif var.
Soha! Kitledi sniper'la.
Sniper oğlum adı üstünde.
Abi.
Lan bir git anasını satayım, bir git, kovalama hayvan herif.
Hayır ya.
İşte dördüncüyüm bak.
Ne güzel.
bire dörtle dördüncü olan.
Ya.
Bak direkt burada araba.
Bak küfür edeceğim git. Küfür edeceğim git.
We've lost control of an outpost.
Ha, pezevenk ya sorun.
Doğru. Heh, heh, işte benim sevdiğim yer burası ya. Ben burada doğmayı seviyorum abi. Oraları geç yani. Burayı ben burada doğmak istiyorum. Single player'da daha çok sarıyor var ya. Anam! Anam!
Hadi single player'da normal al, multiplayer'daki gibi oluyor.
Anam! Ya bu benim salaklığım da hani. Benim salaklığım.
Headshot atıyor şerefsizler.
Dürbün niye açıyorsun hocam?
Da ananı avradını belli diyeceğim.
Herif yattı kilitledi yani bildiğin. Ya yattı gömdü. Ben seni orada öldürmez miyim şimdi?
Git git headshot oluyor.
Ben seni orada...
Headshot oluyor. Kill kill. Bok gibi oynamıyor.
Kaçmış ya.
Kötü oldum şimdi.
Kaçmamış orada. Gel. Lan çok var ya. Gel gel ben seni alacağım ya.
İsmi Nerede?
Gel. Şerefsiz. Gel rütbeliymiş. Gel.
Rütbeli. Hadi.
La öldü. La ölmedi.
Teknikte bir herif.
Ölmedi. Ölmedi vallahi ölmedi. Oh. Oh. Ne? Oh.
Neyse gizlice geçecektim ya. O güvenmeseydi.
Rütbeli bir şey öldürdük.
Splinter Cell mi oynuyor ama Far Cry oynuyor.
E, Far Cry'de de gizlice geçmem lazım. Skill açmak için.
Al.
Ya uzaydan sniper ya da okla öldü.
Al. Al şu lanet olsun şeyi. Ne go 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 hayvan. Ölüyordum ben.
Oldu.
Ölüyordu o hayvan.
Sabah sabah bağırttırıyor beni ya. Anca go go go. Herif kaç tane adam öldürdü burada, mal gibi siz anca go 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 diyorsunuz.
Go go go.
Ara bizim bölgemizde daldı, kaç tane adam öldürdü lan. Yeter ya.
Kaç tane adam öldürdü? Kaç?
dört beş tane falan öldürdü herhalde. Gömdü yani. Bir, bir kere bana gömdü. Bir kere bana gömdü, bir kere gömdü bir tane benim oradaki adama gömdü.
Ye, yere yere falan mı?
Salak yine öldü herhalde.
<laughs> Oğlum.
Bak.
Sen me medik misin nesin? Anti tank al abi.
Medic. Medic lan medic.
Anti tank al, anti tank.
Niye bu kadar?
Bazuka var.
Abi ne oluyor ya? Kim sıkıyor?
Roket, roket atar var. Adamın dibine roket atarı atıyorsun.
Nereden sıkıyor? Niye sıkıyor? Bize niye sıkıyorsunuz ya?
Atıyor.
Dur, bizim adamı öldüreceğim. Aa ölmüş o.
Köpek köpek atıyor bana. Geber bu kanka.
Nasıl kaldır? Gitti mi? Lan kas Allah! Bismillah. Kaldır hocam. Hocam kaldırın. Seni böyle mi kaldır?
Hacı beşe bas. Atmanın üstüne git şeye yap. Fare bir.
Bak yeni silah var.
İnsaf lan. İnsaf bak, yemin ediyorum insaf.
Bok gibi silah. Hacı ben sana bir ara şey ikinci silahları da açayım.
Ben
Tamam on, onlar hele şeyde Special Force'da bir silah var. Hacı sıfır sahası mı attığın hedefi vuruyor.
Control of an outpost.
Tap tap var ya headshot atıyor.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Tamam gel. Gel. Gel gel.
nereye gideceğim?
Gel. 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 Çatır ezildi. Lanet.
Eee abi pro değiliz.
Ah ben.
Başka bir şey. Daha beklemeyin.
Sen ne? Oy!
Single oyun o zaman işte o zaman iyi skor yapacak single oyun.
Lan! Lan öl ölmüyor ya. Ya ölmedi adam ya.
Ben
Şşt, hop! Yavaş!
Headshot, headshot.
Lan gitti ya hadi.
Medik misin nesin?
Abi iki tane adamın canını o kadar azalttım, öldüremedim var ya. Üçlü combo yapacaktım, yapamadım bak.
Burada mısınız?
İki combo. Headshot.
Nereden sıkıyorsunuz?
We've lost control of an outpost.
Nereden sıkıyorsunuz lan?
Git gelme.
Bir yerde uçakla falan uçuyor mu?
Helikopter uçuyordu. Hacı ben o Special Force'daki açtığım ikinci silahla helikopter düşürdüm. Ateş ederim.
Yaşıyorlar.
Biliyor musun? Helikopter düşürdüm diyor.
Ya kardeşim. Ben de üç dört tane tank patladı.
Uçağı düşüremedim. Uçak hızlı gidiyordu.
Uçak çok hızlı gidiyor la, düşürmüyor. Şşt, ne oluyor? Hocam bir gelmeyin bizim gölgeye, gölgeye ya. Bölgeye.
Şerefsiz gaz yapma git.
Lan. Ben mi seçeceğim?
Vallahi headshot çekerim.
Lan! Şşt, ne oluyor? Salak. Uçak. Lan sniper. Oy!
Abi helikopter tavan uçak kullanılması çok zor lan.
Oy kaç. Ya ben öyle bir şeyim. Saldırının olduğu bölge mi? Lan ne oluyor ya? O salak mısın?
Ha belki belki biri tavan çıkar headshot veren atar.
Geri zekalı.
Artı puan alır.
Bu bayrağı niye almıyorsun?
Aa bayrağı boş ver sen kill at ya.
Oğlum kill atamıyorum, bari bayrakları alayım.
Murat, Murat abi işte o. La bayrağı alma boş ver. Anti tank al diyorum. Roket atar var.
Anti tank alınca da şey olmuyor. Medik alıyorum ben, canım fulluyor. Hadi hocam sen de yavaş yavaş ne yapıyorsun?
La boş ver ki. Medik atan olur sana.
Position cleared and under control.
Milli adamlarının yanında dolaş abi.
Abi zenci biraz.
Oh yeah.
Ben indirdim lan bayrağı. Tek başıma indirdim. Ne zorluk var.
Ay, o bayrağı ben aldım. Bir ara atarız seninle.
Aa ben aldım. Ben aldım. Aha
Abi ya. D K aynı de şeye girin. Yere girin.
lan.
Oyunu silip bir daha yüklersem ona bir şey yapacağım. İnternetten D K düzelteceğim. Kapağında yazıyor.
Ne oluyor? Abi ne oluyor? Oha!
Hadi sen oyun oyun içi baksana, C D K değiştirebiliyor musun?
Adam oyun ortadan
Değiştirilebiliyor musun? Sana diyorum. Oyun içi şeyde menüde C D K değiştirilebiliyor mu?
Fuck you, bitch.
Beyler aslında Emre ile oynayacaktık fakat aynı S D K'yi kullandığımız için böyle saçma sapan bir sıkıntıyla karşılaştık.
C D K'ler aynı diye almadı oyunu.
Ve işte iç açıcı bir durum değil yani. Daha berbat bir şey. Çok da saçma bir şey. Hani e, sen oynatıyorsunuz.
C D K'ler aynı diye oyuna giremiyoruz yani. Sonuç bu.
Bu yani şeyden farkı yok, Xbox'tan bir farkı yok yani. Şeyden en son çıkan neydi Xbox'ın?
Sakson.
Benim sniper'ım nerede? Alkışlar.
Yani bu P C yani.
Kuş mu aldın?
O bir konsol, bu P C yani saçma, çok saçma bir şey.
Lan ne oluyor abi, yine mi o adam ben ya?
Neyse abi sağlık olsun.
Abi ne oluyor vallahi ya.
Çözebilirsek iyi.
Sırt çantası bayağı büyük oldu.
dörde sekiz mi? dörde sekiz.
Hacı anti-tankı sana diğer, diğer pompalıyı açayım, on iki mermili var ya.
O anti tank al diyorum.
Önüne gelene şey yapıyorum. Pat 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 Terminator gibi giriyorsun adama. Ya da Crysis'teki gibi. Füze değil, ro roket o roket.
Oh! Lan ne oluyor?
Füze daha büyük olur. Çünkü roket değil o.
All clear.
Fake atıyor.
Position under control. Out.
Şerefsiz beni öldü saymış. Tabii kendime suikast düzenledim. Mal ya.
Battlefield üçte öyle bir şey var lan.
Ne?
Suikast var. Öldürüyorsun kendini.
Ha ben burada da var işte. Ah adam gel gel. Ay net bunu. Anti tank. Şşt! Hop! Hey! Ne oluyor lan?
Hop.
Aa geldi ibiş. Gel. Gel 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 sen nereye?
Ya kalkan artık gel bak. Atacağım yere gelmezse.
Güzel.
Son of a bitchler. <laughs> Ben
Ama bitleri.
Dörde on bir
Türkçeyle İngilizceyi süper katlettim lan. Son of a bitchler.
eziyorlar lan.
Evet.
Yerimize bellediler.
Kovalıyor.
Ne oluyor lan?
Neyse.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Gel lan buraya.
Savaş T M F L T.
Gel. Şerefsiz. Şerefsiz. Şşş, ya intikam yaptım. Medik. Medik.
Headshot.
We've lost control of an outpost.
Medik.
Ne lan?
Hadi. Şimdi sövecektim ama sövmedim. Bir tane medik istedik lan. Bir tane Allah'ına bir. Bir tane.
Acı. Her zaman Medin gelmeyeceğini bilmeli. Bu da bir atasözü.
Nasıl?
Yes. Level doksan.
The enemy is in control.
Abi onun silahı çok sekiyor ya.
Work harder, soldiers.
Ya dürbününü seviyorum ben.
Onu yeni açtığın silah var ya, süper o.
Çok güzel oluyor. Ha.
O hiç sekmiyor. Attın, attığını vuruyor. Ona dedim ya, helikopter düşürdüm.
Ay! Oy! Oy!
Şşş. O iş.
Ha geldi. Ah. Abi ya. Abi adamlar geldi var ya, o füzeye şey işte anti tankı atsam ciddi adamlar var ya. Aynı anda kaç tane gidecek bak bir saniye. Gelin ha.
Ataydın abi. Şey, atamadın mı?
Öldüm. Aa gördüm seni. Gördüm seni.
Gördü onu. Git.
Gel.
Git gördü onu.
Geliyorum.
Umutla başla hayata. Her boka ay la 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 la.
Kardeş. Hadi. Oğlum salak mısınız? Gerizekalı mısınız lan? Adamlar burada. Salak. Ha öldürdüm. Öldükten sonra öldürdüm. Var ya. Çok şekil bir adam. Lan. Oy ne güzel öldüm daha. Lan sniper. Ha sniper. Gel gel.
Ya küfür edeceğim artık. Gel ya.
Gel. Var mı beyler gelen? Gelen Allah hümmet. Ay.
Artillery, your area.
Kitlemeye gidiyorum ben. Nerede lan adam? Hoş. Ah. Ne oluyor abi? Şu lanet olsun cihazda niye bizde yok?
Vardır abi.
Bütün oyun boyunca bunun ne? Aa. Botmuş. Değilmiş. Lan susturuculu tabancayla gel.
Gel la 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 la. La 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 la.
Ha ne sniper'ı hocam. Neyse. Şu bizim birinci. Kardeşim değilsin ama neyse. Dur.
La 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 la.
Sabit durursam ben mal gibi öleceğim.
La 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 la.
Şşt.
La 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 la. La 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 la.
Ne diyeyim ya? La oğlum bunu kullanamıyorsak niye koyuyorsun?
You copy? I read you.
Al yani. Sniper ol.
Şunlardan adam.
Lan kime sıkıyorsunuz siz, salak mısınız ya? İş! İş! Ya. Aa, bu maçı çekmeden ihtimalle.
Supplies at your position. Hostile infantry spotted. Over.
Evet, tabanca.
Ah, oh be yeah.
Aa, adam tank almış, helal kardeşim, git lan.
Gel hacı bin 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 tanka. Bin bin bin.
Gel lan gel. Gel, neredesiniz?
Enemy forces over. Hostile infantry spotted.
Burada mısın?
Over.
Çıkar kafanı. Orada mısın?
Efsun botu.
Hostile forces spotted. Over. Hostile forces spotted. Over. Enemy A P C identified.
Daralala.
Adam altı iki tabi benden önce olsun ya. Haksızlık olur ya yani. Ama bu harf nasıl harf ya? Hop! Lan ibiş burada. Bayam. Yo! Oha! Yo!
Do you copy?
Bir tank. Ya Allah.
Enemy weakening key positions.
Ne oldu lan?
Over.
Adam tankla bizim bölgeye girmiş. Bizim tank uyuyor.
Uyuyor valla. Ben de gördüm az önce.
E adam zaten kilime K S attı şerefsiz ya.
Ki- Kilime K S attı. Kilime mi K S attı yani?
Kilime attı ya tabii. Adamın adı Kili.
Hostile forces spotted. Over.
Öldürün lan. Hadi. Mal gibi adam ya. Mal gibi kendisi. Oha! Oha! Ya bu, bu kadar salak mı ya?
Oha.
Vallahi bu kadar salak. Bu kadar çalışıyorlar.
O, o kadar mı çalışıyordu?
Ne yaparsın? Adamlar arka arkaya iki kişi geliyor, ikisini de aldım var ya, hiç canım gitmedi.
İyi hadi headshot falan mı çekti arka arkaya tankla?
Üç aldım. Üçlü combo yaptım, öldüm var ya. <laughs> Abi bu kadar salak olur yani var ya.
Üçlü
Supplies at your position. Enemy troops identified. Do you copy?
sekize yirmi bir yani e, şu ana kadar ben kadar iyi oynananı görmedim.
kaçıncısın?
Kaçıncıyım? bir, iki, üç, dört, beşinciyim abi. on kişi falan var işte.
İyi, iyi hadi.
Değil mi?
Çağlar T R niye çıktı abi? Bir tane Türk oyun. Oha!
We're running low on reinforcements.
Arkadaş.
Kendine K S at. Aa, atamamış.
Lanet olsun.
Aa geldi. Oha netti la o.
Oğlum çekme slotu senin ağzına sıçmaya geliyor.
Aa demek asist Asist yaptım. Asistler güzel.
Ananı belleyeceğim.
Hop.
What the...
O iş kaç.
Tamam tamam tamam. Tamam gidin.
What diyor?
Çekme slotları. Fuck you çekme slotları. Hayvan çekme slotları.
Oh!
Niye? Niye?
beş dakika. Oğlum daha başında hardcore mu olur lan?
Ha. Onları
Oh man, ne yapacağım?
Bir de abi tam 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 tam
Aynen çarpıyor. Ah ne oldu hocam? Ne oldu?
Lan fare gitti lan, fare bozuldu.
Oh, oh hi yeah man. Oha yeah man. Mother. Mother. Mother'ını fucker.
Fare geri gel. La bir git.
Aa.
Bak ananı fuck. Ananı fuck. Sen kaçıyorsun. Sen kaçıyorsun. Ben sana Galatasaray.
Ha.
Aa duruyor.
Abi ne demek istiyorsun?
Lan oha! Lan salak! Geri zekalı ya. Vallahi mal. Yemin ediyorum salak. Bu kadar geri zekalı bir takım yok ya.
Ya üç defa daha şey iki defa daha verebilirsin.
Aa, alacağız lan.
Ne?
Alacağız. Alamayacağız. Adamlar üç.
Ne?
iki abi. Hayır abi. Abi abi hayır hayır hayır. Hayır hayır. Bir. Abi ö kaybetmeyeceğiz. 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 Bak bir bir çeviririz abi.
Bir bir.
Hatta Allah.
Ya. Kaybettik ya. yüz dokuza sıfır yani. Çok güzel bir skor hani.
Yani küçük küçük bir ihtimal kaybettik yani.
E, pek bir farkı yok tabii ki yani yüz dokuza sıfır yani. yüz dokuz yani ne yani.
Hadi single player'e geç bu bölümden sonra. Bitir artık. Fazla mı uzun?
Ee, evet arkadaşlar şöyle yapacağım artık bölümler, hani maçın bitimine kadar olacak bölümler. İlk Battlefield'ın videosunun sonuna geldik. İkinci Battlefield belki botlarla yapabilirim. Gerçekten daha eğlenceli.
yüzde doksan. yüzde doksan.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.